Herkese selamlar sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Şimdi bugün sizinle yapımı çok kolay ama şık mı şık duran çitlenbik örgü modelinin yapımını çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle orta kalınlıkta bir ip kullanacağım. Bim'den almıştım ben bu ipimi. Ve şöyle şişlerimde yine ipime uygun bir şiş olacak ama e, numarasını veremiyorum çünkü yazmıyor arkadaşlar kenarında. Şişinize, e, ipinize uygun sizler de şişlerinize e, numarasını belirleyebilirsiniz. Şimdi modelimizin öncelikle ilmek sayılarından bahsetmek istiyorum. İlmek sayılarımız dördün katları artı bir. Yani dördün katları şeklinde ilmekler hazırlıyoruz ve artı bir tane de ilmek ekliyoruz. Ben şöyle bir ön hazırlık için E, ilmeklerimi bir düz bir ters örerek şöyle küçük bir lastik yaptım. Sizin bildiğiniz farklı lastik modelleriniz varsa onu da modelin altına kurabilirsiniz. İlk sıramla hemen başlayayım. Şöyle ipimi alayım öncelikle. Anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım hanımlar. İnşallah faydalı bir video olacak sizin için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimi bir, iki, üç tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şimdi bakın burada yapacağımız işlem çok basit. Şöyle ipimi şişimin üzerine doğru şu şekilde yatırdım. <clears throat> Şimdi sırasına gelen ilmeği şu şekilde şişime alıyorum bakın. İpim yine bakın şişin üzerine doğru yattı. Şimdi sırasına gelen ilmeğimi şöyle şu taraftan alacağım. bir, iki, üç ilmeğimi yine kenarda yaptığım gibi düz örüyorum. Tekrar yatırıyorum bakın şu şekilde ipimi. Sıradaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Tekrar sırasına gelen üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aldım ilmeğimi şişimin üzerine, sıradaki ilmeğimi şöyle arkadan tutturacağım. Şişimi örmeden aldım. Bakın ipim yine bu tarafta. Sırasına gelen üç ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. Aldım bakın şu şekilde. Sırasına gelen ilmeğimi örmeden aldım. Bakın üç tane düzüm kaldı. Bu üç tane düzümü yine, yani üç tane ilmeğim kaldı. üç tane düzümü yine düz olarak örüyorum. Bu şekilde birinci sıramız tamam. Dönelim arka tarafa. İkinci sıramızı yapıyoruz. Şimdi bakın üç tane ters ilmeğim var kenar ilmeğinden sonra. Hemen ilmeklerimizi ters olarak örelim. iki ve üç. Şimdi bakın burada bir üzerine yatırdığımız ilmek var. Bir de örmeden aldığımız ilmek var. Tekrar şişimin üzerine bu şekilde ipimi doluyorum. Ve bu doladığım ilmekle örmeden aldığım ilmeğimi tekrar şöyle örmeden alıyorum bakın. Şimdi sırasına gelen bu üç tane ilmeğimi yine ters olarak örüyorum.
Tekrar bakın şöyle yatırıyorum. İki tane ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpim geride kaldı ama yine şişimin üzerinde. Ne yapıyoruz? Üç tane düz yapmıştık. Bunları bu yüzde ters olarak yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar tekrar ederek gideceğim. Net anlayabilmeniz için. Aldım şişimin üzerine ilmeğimi ve bu iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu şekilde tutuyorum ve sırasına gelen yine üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ve üç. Aldım ilmeğimi. Bakın bu şekilde ikisini örmeden aldım yine ve sırasına gelen üç ilmeğimi bu yüzde ters örüyorum. Kenar ilmeğini de düz örüp sıramı bitiriyorum. Hiçbir şey belli değil değil mi şimdi? Ama çok güzel bir şekil ortaya çıkartacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Keşke şunu kesseydim. Sürekli elime dolanıyor. Şimdi hanımlar bakın karşımda üç tane düzüm var. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Şimdi burada bakın iki tane doladığımız ip, bir tane de örmeden sağ sol şişe geçirdiğimiz ilmeğimiz var. Bu şekilde ipimi ön tarafa alıyorum. Üçünün de içinden şu şekilde geçiriyorum. Bir defa ters örüyorum. Sarıyorum, bir kere artırma yapıyorum burada. Tekrar ilmeğimin, yani bu üç ilmeğimin içinden bir ilmek daha çıkartıyorum. İlmek sayımız üç oldu. Yani burada üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkardık. Sırasına gelen üç tane ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa aldım. üç tane bu altta kalan ilmeklerimin üçünü de önce bir ilmek aldım, ters ördüm, sardım, artırma yaptım. Şimdi tekrardan ters örgü yapıp yine bir ilmeğin içinden üç ilmek çıkarmış olduk. Ama üç tane bakın doladığımız, bir de örmeden aldığımız ilmeğimiz var. bir, iki ve üç. Aynı işlem. Öne aldım ipimi. Bakın bir kere ters ördüm, bırakmıyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Tekrar bir kere daha ters örüyorum. üç tane düzümüz var yine. Öne aldım ipimi. Bakın yine üç tane ilmeğimiz var. Ters ör, bir tane artır ve yine ters olarak ör. üç tane düzümüz kaldı. Hemen onları tamamlayıp diğer sıraya geçelim. üç tane düzümü de ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm ve bitirdim. Bu şekilde hiçbir şey belli değil. Şimdi modelimize asıl şekil verecek sıra burası. üç sırada tabanın hazırlığını yaptık. Şimdi modele artık şekil veriyoruz.
Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi üç tane tersim var ya. İlkini yine ters olarak ördüm. İkinciyi de yine ters olarak ördüm. Üçüncüyü örmüyorum. Şimdi bu üçüncü ilmeğim ters ya, bunu örmüyorum. Ne yapıyorum bakın. Şimdi şu ilmeğimle bunu ikisini bir örmem lazım. O yüzden öncelikle bu iki ilmeğimin şöyle yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini bir örüyorum. Bakın bu şekilde. Bir tane karşıma yine ilmeğim çıkıyor. O ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bir tane yine artırma yaptığım ilmeğim var. Diğer ters ilmeğimle ikisini düz olarak örüyorum. Bir tane ters örgü yapıyorum. Şimdi bakın yine üç tane burada ilmeğimiz var. İkisi artırma, birisi ters örmeydi. Bu tarafta düz oluyor. İlmeğimi alıyorum. Bakın şöyle şişime takıyorum. Bu ters ilmeğimle ikisinin yerlerini değiştiriyorum. Ve bu iki tane ilmeğimin ikisini birden düz olarak örüyorum. Ortadakini düz olarak ördüm. Artırdığım ilmekle yanındaki tersimi yine düz olarak ördüm. Bir tane ters yine. İki tane modelim kaldı. İkisini de yine anlatımını yapacağım. İlmeğimi alıyorum bakın. Bir tane tersi bıraktık. İlmeğimi alıyorum. Ters ilmeğimi de şöyle takıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Ama artırdığım ilmeği ön taraftan değişiyorum. İkisini düz olarak ördüm. Ortadakini düz olarak ördüm. Burnumla yanındaki tersi düz olarak ördüm. Bir tane ters. Yani burada bu üç tane tersin kenardakilerini modelde kullanıyoruz. Ortadaki tek kalıyor. Son bir defa daha tekrarlayalım. Yer değişimi yaptım ön taraftan. İki ilmeğimi birden düz ördüm. Ortadakini düz ördüm. Şimdi bununla artırma yaptığım ilmekle yanındakini düz ördüm. Şimdi yine bu kalan iki tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Modelimizi şu anda kurduk. Modelimiz şu an bitti. Tekrar şöyle bir göstereyim önce isterseniz. Model ilerledikçe böyle e, güzel bir görüntü oluşturacak. Şimdi hiçbir şey anlayamamanız normal. Biz tekrar şimdi arka yüze döndüğümüzde modeli tekrar kurma işlemi yapacağız. Şimdi ilmekler nerelere denk gelecek onu hemen bir görün. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi ne yapmıştık ilk baş sırada? üç tane düz. üç tane düzümüzü örüyoruz. iki, üç. Bunun burada ters olduğuna bakmayın, düz öreceksiniz. Şimdi bakın, örmeden bir ilmek alıyorduk. O da hangisi bakın, şu ortada tek başına ördüğümüz ilmek var ya, bakın şu. İki yan açtık, bir de ortaya aldık ya. İpimi şöyle şişimin üzerine dolandırdım. Ortadaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve yine bakın bunların ters olduğuna bakmıyoruz. üç tane düz ilmek örüyoruz. iki, üç. Doluyorum bir defa. Yine bakın modelin ortasındaki ilmek. Doluyorum şöyle bir kere, örmeden alıyorum. Yine ne yapıyorum? üç tane düz. iki ve üç. Aldım. Ortadaki ilmeğimi şişime örmeden aldım. bir, iki, üç. Bakın yine ortadayız, modelin ortasında. Aldım, üstüne doladım ilmeğimi, örmeden alıyorum. Ve şimdi yine üç tane düzle, ay bir türlü alamadım. üç tane düzle sıramızı bitiriyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördük. Şimdi burada ne yapacaksınız artık? Bakın burada yapacağımız işlemde şurada iki dolama yapmıştık ya. Bakın burada iki, e, bir dolama yaptık, bir tane örmeden aldık. İkinci sırada ne yapmıştık? Bir kere daha dolama yapıyorduk. Buraya bir kere daha dolama yapacağız. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani terse ters, düzse düz, o anlamda diyorum. Döndüğümüzde ne yapacağız? Bu üç tane ilmeğimiz olmuş olacak burada ortada. Ondan üç tane ilmek çıkaracağız. Tekrar döndüğümüzde şuradaki açma işlemini yapacağız. Yani modelimiz bu şekilde dört sırada bir kendini tekrar edecek bir model. Şimdi ben size bir de e, ön çalışma yaptım. Şöyle e, çok tatlı bir renkte hazırladım hanımlar onu da. Şişimin kalınlığına bakmayın. Aynı şişlerle ördüm bunu ve çok da yakıştığını düşünüyorum. Şimdi şöyle benim verdiğim sayılarda mesela dört ve dördün katları artı bir dedim ya. Sizler e, yelek yapacaksanız, hırka yapacaksanız şu kenarı bu şekilde ne kadar artıracaksınız artı o kadar ilmek daha ekleyeceksiniz. Ben kenarları bu şekilde yaptım. Hani hırka falan düşünürsünüz diye, yelek falan düşünürsünüz diye. Orijinal rakam bu. dördün katları artı bir. Ama sizler dediğim gibi artırma yapacaksanız artıracaksınız buradaki ilmeği. Ona göre ilmek hazırlayacaksınız. Şu modelimin duruşu da bu şekilde hanımlar. Çok güzel, çok temiz ve her örgüye yakışacağını düşündüğüm bir model. Gerçekten benim e, çok hoşuma gitti. İnşallah sizler de modeli beğendiniz. Özellikle çok zarif durması beni <laughs> bir ayrı modele hayran bıraktı diyebilirim. Arka tarafı da bu şekilde. Her iki tarafı da aslında çok düzgün bir model hanımlar. İnşallah güzel projelerinizde kullanırsınız. Kullandıkça da inşallah beni hatırlarsınız. Beni buraya kadar ilgiyle izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.